Neyin var?
Bir şey yok, her şey yolunda anneanneciğim.
Bak dinle. Şu gördüğün sahne var ya, Parvati sayesinde oldu. Arkadaşımla büyük gurur duyuyorum.
Anneanne. Keşke hep böyle kalsa. Çünkü çocukluğumdan beri hep büyük bir aile olarak yaşamayı istedim. Şimdi en büyük dileğim yerine geliyor. Ve bir şey olmasını istemiyorum. Hayır. Hayır asla. Artık benim aileme kötü hiçbir şey olmayacak.